Zannetmiyorum sen fazla göstereceğini kesinlikle.
Ya ama tabii şey, Allah sağlık verdiği müddetçe inşallah tabii. Ama
Evet, sen biraz annene çekmiş gibisin çünkü annen yaşını hiç göstermiyor gerçekten.
ya böyle kameralara güzel baktırıyorum ama yoksa tabii bazen belli oluyor yani yaşlı oldu.
Bak hemen hemen anneni birkaç kere gördüm kamera karşısında. Gerçekten hiç yaşını gösteren birisi değil.
Hı.
Maşallah.
Ya ama güzel fotoğraflarını koyuyoruz tabii canım. Yani yaşlı çıktığı fotoğrafları da var tabii. <laughs>
Ondan.
Ha,
Yine arada paylaş biz de görelim ya. İyi oluyor.
değil mi?
Evet, özlüyoruz çünkü. Gördüğümüz ta eski şeyler var.
Hı.
Sen arada bir paylaşınca seviyoruz.
Evet.
Canlı canlı.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Peki.
Bu arada yeni klibin için tekrar canlı böyle konuşmuşken şey yapayım. Tebrik ederim. Gerçekten çok harika, çok şey. Her dinleyişimizde öyle bir hareket giriyor. Oynamamak elde değil. Farklı.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bakayım ben de işte onun TikTok videolarını bir ara getirecektim. Bugün fırsat olmadı. Belki yarın ancak yetiştirebilirim.
Sorun değil. Sen yeter ki iyi ol. Biz zaten izliyoruz şeyde. TikTok'ta falan sürekli izliyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
YouTube'da daha canlı, daha renkli, daha güzel.
Teşekkür ederim. Eyvallah. İyi ya, güzel güzel. Tamam. O zaman Emine yine bir dahaki yayında görüşürüz. Tamam mı? Kendine çok iyi bakıver.
İnşallah. Teşekkür ederim aldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok çok bak. Hepiniz Allah'a emanet olun. Annene çok çok selamlar. Buradan öptüm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendine çok iyi bak.
Sağ sen de. Bay bay. Evet arkadaşlar, beraber yayın yapalım mı yine diyor. Oo, o zaman seni bir kere takip etmem lazım. Instagram'da yazarsan.